Arkadaşlar Şükrü Yakar kanalıma hoş geldiniz. Kuşları ayırdım. Dönüş kuşlarını kapattım. Kaçak olan Dolapçı ve Mardin'den haber yok. Ama az önce şuraya bir tane Mardin kondu. Ben kümesten kuşları boşaltayım diyene kadar tam ayırma esnasına geldi. Kuşlar hepsi açıktayken gözüme ilişmedi. Bir adet mavi Mardin geldi oraya. O da Yusuf dayının kaçırdığı kuşlardan olabilir. Bakıyorum, göremiyorum. Gözümden kaçmaz diyorum ama maalesef bir tane de ala bir şey geldi şu tarafa doğru. Şu an onu gözlüyorum. O da bu tarafta kayboldu. Alçakta kaldı kuş. Bizim bıcırıklar da maşallah. Bu beyaz kelebeği daha yakalayalı 2 gün oldu. Bizim birader köyden geldiği gibi kanadını açmış. Siz ne yapıyorsunuz orada? Yavrucuklar. Bu burada, o orada. Sağ taraftakiler sağda, sol taraftakiler solda. Beklemeye devam. Şu Murat'ın tarafının kuşlarını eksiği var mı ona bakacağım arkadaşlar. Tekrar bir şey olursa devam edeceğiz. Şimdilik beklemeye devam. Bakalım neler olacak ya da bir şeyler olacak mı? Kanadını yeni açtım. Kuş şu an bayağı yüksekte. Gel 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 gel. Gel. Bayağı yükseldi. Mardin bir daha geldi arkadaşlar. Şu bayağı bir alçaktan geçti. Şunlar bir kalkın be. Hadi. Kuş yükseliyor yükseliyor gidiyor. Bu kadar kuşun arasında kuş kaldıramıyorum ya. <coughs> Uçan bir kuş daha bulayım diyecektim, buldum. Hadi hadi. Beyaz şu an gidiyor. Kümeye geldi. Evet, evet. Ya, 2 gün oldu bu kuş uçalı. Hadi. Kapatır mı? Kapatmadı, gidiyor. Şimdi bir de yere yem at. Gel, gel. O güzel dönüyor. Gel. Güzel kanat aldı. Gel, gel.
Nereye gitti? Beyaz Mardin işi bozuyor. İnecek de nazlanıyor. Hop. Aşağıya savurdu kendini. Geliyor tepemde şu an. Gel gel. Gidiyor. Hop. Caner'in oraya doğru döndü. Ve beyaz Mardin'den bu tarafa geliyor. Bir tane de kuyruksuz geldi. Gel gel. Şimdi geliyor. Gel. Hadi. Güneşe gitme. Gel gel. Güzel tepemde. Çok mu zoom'da bu? Şu uzakta diye zoom'u aldıydım. Şu an iyi. Gel gel. Hadi hadi. Hadi. Yükselme o kadar. Ah. Neredesin? Tepemde. Gel gel. Beyaz Mardin bu sefer inecek gibi. Derken vazgeçti. Beyaz kelebek. İçeride kaldıracak başka kuşumuz kalmadı. Aa, Mardin çıktı arkadaşlar bir tane de. Beyaz kelebek gidiyor. Mardin şurada. Beyaz kelebek bayağı uzakta. Beyaz kelebek. Hadi güzellik. Bak hepsi. Aa, geldi kafamın üstüne tekrar. Şimdi ayırdım kuşları. Gözünü sevdiğim hadi. Bir daha açtırtma bana diğerlerini. Aa, yavru da yan tarafa gitmiş arkadaşlar. O kovalamada yeni kuşlarımızdan Mardin'de yan tarafta. Evet. Beyaz gidiyor gene. Oralı olmadı. <coughs> Oralı olmadı, basıp gidiyor. Bir durduracağım arkadaşlar. Kümesi komple boşalttım. Kaldırmadım henüz. Beyazı göremiyorum şu an. Ne yukarıda ne aşağıda. Kanadını yeni açtığımız Mardin'de. Evet geldi, kümesin üstüne geldi. Yo, bu o kanadını yeni açtığımız değil. Dumanlımızmış bizim. O beyaz bayağı yukarıda. Gördüm. Bu bizim dumanlı. Beyaz neredeyse pul olmuş arkadaşlar.
Tepeme gelir mi? Yok. Uzaktan uzaktan gidiyor hala. Yanında bir kuş daha var. Martı sıfıra kadar geldi. Fok işi mi var burada senin? Yavrulardan biri nereye gitti ya? Az önce yabozların arasındaydı. Kanadı açık olan mardinlerden, tanıttığımız mardinlerden biri. Şu an onu da göremiyorum. Dönek kaldırdım bir tanesi. Dönek var şu an zirvede. Şu mardinleri bir bakayım. Geliyorum arkadaşlar. Böyle olmayacak ya. Kelebek kayıp. Arkadaşlar beyaz kelebek bayağı dikeldiydi. Bursa'yı da kaçırdım. Şu an geliyor. Geliyor. Muhtemelen bu benimki. Gel. Gel. Bu da bayağı bir gitti. Aynen. Gözünü sevdiğim ağza bak. Beyaz kelebek bayağı dikeldi. Ne var ne yok saldım. Bir kaldırdım. <coughs> Bir baktım bu da gidiyor. Aldı başını gitti. Az önce kafamın üstünden bir mardin daha geçti buna bakarken. Bizim şu an dışarıda bir mardinimiz var. Evet. Kaçak inmiş arkadaşlar. Kaçak inmiş. Burada. Gel gel. Kaçak mardin gelmiş. Kaçağı da çekmişiz. Ben Bursa'ya bakıyordum. Bir tane de beyaz güvercin şurada bir yerde var. Kaçağımız şurada. Biraz zoom yapayım diyecektim. Geldi. Mavi geldi. Siz ne yapıyorsunuz burada? Taş yiyorsunuz. Taş yemenin sırası mı? Aa, iyi, güzel buraya uçtu. Oo güzel. Kırmızı göz. Gel gel. Tam tüneli açma zamanı ama şu an tüneli açamıyoruz. Gel gel. Ha, aşağı tarafa yürüdü. Yukarı çekmeye başladı. Yukarıdan da tekrar sol tarafa aşağı gitmeye başladı. Evet şurada. Gel gel. Evet geliyor. Gel. Geliyor. Dolap çıkar. Evet bayağı geldi. Hadi. Gel gel. Bizim kuş gelmiyor. Artı yaboz var orada bir de bakın. O tahtayı da çekelim. Net gelecekmiş. Şimdi sopayı kaldırırsam bayrak var ucunda. Evet şimdi kesin geldi. Ha, yaboz uçarak gelmeyi tercih etti. Bakın arkadaşlar. Yabozu geldi. Bir daha hamle yaparsa sopayı çekeceğim. Gel gel. Şimdi sopayı çekmeye gidiyorum bakalım. Ürkütmeden gidebilecek miyiz?
Ah, bir durduracağım. Arkadaşlar Mardin kalktı. Aha buraya gelmiş. Güzel. Kuşlarla beraber bayrağı çekince bayraktan zıpladı. Güzel. Aç kuşu severim diyecektim. Öteki kaçtı. Tüneli açtık. Gönlümüzü açtık. Gel. Yusuf dayı yavru kaçırdım dediydi. Hop. Evet. Güzel. En azından boş geçmedik. Ne oldu? Ben anlamadım ki bu işten. Bir tane kaçırdım, bir tane yakaladım. Beyaz kelebek gitti. Bir tane kaçtı, bir tane geldi. Bunu saymam. Bu cümleleri söylemiş olabilirim. Çünkü yayın kendini, aman çekim kendini durdurdu. Ne yayını ya? Kafayı iyice gitti benim ya. Gözüm hala arkadaşlar havalarda. Beyaz arıyorum. Böyle bir gargi. Mavi. Güzel bir geliş yaptı ayrı konu ama. Orada ayrıyeten bir tane de beyaz güvercin var. Ne olduğu belirsiz. Bu da kümesimize hayırlı olsun. Güzel bir Sivas'a benziyor. Bugün zaten bir iki tane dolaşıyordu. Bir tane de koyu çakmaklı gibi bir şey vardı. Miski gibi daha doğrusu. O hatta Ali'lerin oraya kondu. Oradan kalktı bize gelecekti. Konmadı, döndü, dolaştı, etti derken bir daha geldiğinde zaten kuş kaldırdığımda bu sefer kanadını yeni açtığımız kelebeğimiz kaçtı. Böyle böyle. Neyse. Buna şükür. Kümesimiz hayırlı olsun. Gün bitmedi. Belki oradaki beyaz bizim kelebektir. Bir anda dönüp alçaltmıştır. Ben çünkü bayağı zirvede gördüm onu kendisini. Beyaz kelebeği. Ne olur ne olmaz. Beklemeye devam ediyorum ben arkadaşlar. Ama bu çekimimi burada noktalıyorum. Bir şey olursa ekleme yaparım zaten. Süreyi bir şekilde doldururum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyelim arkadaşlar. Hoş kalın, hoşça kalın, kuşta kalın. Arkadaşlar Emin kardeşimi ziyarete geldim. Bir adet kaçak bango yakaladım demişti. Emin, boxer'ın görünüyor lan. <laughs> Sana bir sır vereyim, boxer'ın görünüyor. Ya nasıl bir kötü espri. Bir güler misin canım? Ama olmadı ki.
Emin'cim nasılsın? Tatilin nasıl geçti?
İyi iyi.
Kuşları nasıl, iyi buldun mu? İyi bakmış mıyım?
Canavar. Aynen.
<laughs> Sen komple kümesi bana bırak git. Neyse arkadaşlar, şarjım az. Çekim yapmaya gelmedim zaten. Şu Emin kardeşimin mevcut kuşlarını şöyle bir ufaktan göstereyim. Artı bir şey göstereceğim. Ben onun için çekim yaptım. Daha doğrusu çekime başladım. Bir adet yaboz yakaladım arkadaşlar. Karnı bayağı aç. Emin şunu şöyle gösterir misin? Yabozu Emin'e veriyoruz. Bakın arkadaşlar böyle bir şey yok. Adam YouTuber ve numara görünmesin. Şöyle yapayım. Tuncay Tüntaş. Numara görünüyor mu lan? İnşallah görünmüyordur. Neyse bir dakika.
Kanadı mı lan?
Orayı keserim bir dakika dur.
Kanadı herhalde oğlum hayvan biraz.
Yok canım. Alalım markayı.
Yok mu?
Zorluyor ya.
Yok kalsın.
Çıkartılıp takılabiliyor. Gördüğünüz gibi bir de bana kargacı diyenler var. Onlar utansın. Tuncay Tüntaş markalı bir yaboz yakaladık. Adamlar orijinal marka, bence alalım mı?
Salıyor.
Alalım alalım. Hayvana yazık, günah. Yaboz ya, çıkarırız onu. Çıkar çıkar. Sen çıkarsana şimdi. Ya öyle mi çıkar bu ya?
Çıkıyor işte.
Parmağına çıktı mı? Ha, o kadar büyük müymüş lan? Ha, Mardin markasıysa. Görmüş olduğunuz gibi.
Hayvan yem yiyeydi lan bari. O kadar geldi.
Tam yer gene gelir yer, Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Emin'cim bir şey söylemek ister misin?
Yok.
Yo mu?
Like'lamayı unutmayın.
Adamsın lan. Fotenine tüküreyim. <laughs> Evet arkadaşlar. Bunu da çatıdaki en son yakaladığım kaçan videosuna ekleme yapacağım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.